Koçyazı Mahallesi'nde Kandiller farklı bir gelenekle kutlanıyor. Berat Kandili nedeniyle akşam namazını Koçyazı Mahallesi camiinde kılan mahalle halkı, ardından evlerinden getirdikleri yufka, pilav, tavuk, et ve ayranları caminin içine yere serdikleri örtülere kurulan sofralarda ikram ediyorlar. Mahalleli çocukların kurduğu sofrada pilavlar yeniliyor, dualar ediliyor. Koçyazı Mahallesi muhtarı İsmet Mısır, geleneğin bu yıl 113. yılı olduğunu belirterek şöyle konuştu.

للقوم فاشهدوا لا إله إلا الله وحده. Ferhat'ın kanıtı. Bak sessiz cevap Kendini canlıya çalışmayalım. Servis yapılacak sessiz teşekkür şekilde Beden inşallah yemek. Evet. Evlerden büyük yapıyorlar. Evet. Evet. Öncelikle Berat Kandili ülkemize, milletimize hayırlara vesile olmasın dilerim. İnşallah berat edenlerden oluruz. Bu 113. yılı bu geleneğimiz devam etmektedir. Eee yine evlerden yapılan pilavlar, ayran, tatlılarla birlikte burada huzur içerisinde namazımızı kıldık. Şimdi az sonra da mevlüt başlayacak. Diğer mahallelerden de buraya iştirak eden çok vatandaşlarımız var. Bu geleneğimizi biz bundan sonra nasıl olduğu gibi bu zamana kadar bundan sonra da devam ettireceğiz inşallah. Çocuklarımız cıvıl cıvıl zaten ellerinde tepsilerle geliyorlar. Hayırlısı olsun. İnşallah diğer camilere de şey olur örnek olur diyelim. Yani biz tarihimizi unutmayalım. Geçmişimizi unutmayalım. Onun için e, buraya e, yardımı olan, yardımcı olan bütün herkese ben teşekkür ediyorum. Sizler de bizim sesimiz oluyorsunuz, bunu duyuruyorsunuz. Bizim için daha iyi. E, sizin duyurumunuz da buraya dışarıdan çok gelenler var. E, sizlere de teşekkür ediyorum. Artıyor. Katılımcı sayısı artıyor. Evet, evet. Katılımcı sayısı sürekli artmaktadır. Bizi diğer illerden düz olup diğer illerden de çok arayanlar var. Bu da bizi ayrı bir artı geliyor ve sevindiriyor. E biz bunu devam ettireceğiz. İnşallah. Değil mi? Yok be.